Merhaba ÖZGÜRÜZ izleyicileri. Bilindiği gibi Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi baş, eski başkanı Osman Baydemir, Pir Sultan Abdal Derneği'ne cemevi olarak bina tahsis ettiği için savcılık tarafından hakkında fezleke hazırlandı ve görevini kötüye kullandığı için fezleke hazırlandı. Ayrıca yine savcılık uyuşmazlıkların çözümünde Alevi inancı gereği önce cemevine gidilecektir ifadesini de kullandığı için bunu da laikliğe aykırı bulundu. Bildiğiniz gibi bundan tam on yıl önce Osman Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Baydemir, Diyarbakır Pir Sultan Abdal Derneği ile bir protokol yaptı ve bu, bu binayı da içinde bulunduğumuz, şu an yayın yaptığımız binayı da Pir Sultan Abdal Derneği'ne protokol karşılığında on yıllığına sözleşme imzaladı. Bu geçen sözleşmelerden biri de bu protokolün uygulanması sırasında çıkacak uyuşmazlıklar öncelikle taraflarca Alevi inancının gereği olarak ceme gidilerek diyalogla çözülecektir. Diyalogla bir sonuca varılmaması halinde ise Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nce verilen karar geçerli olacaktır. Taraflar bu karara uymayı taahhüt ederler biçiminde bir protokol sözleşmesi imzalandı. İşte bu maddeden dolayı da laikliğe aykırı bulundu. Yanımızda da Diyarbakır Pir Sultan Abdal Derneği Başkanı Cafer Koluman bulunuyor. Evet, bu bina size tahsis edilmişti.
Evet.
Bu nedenle de Baydemir hakkında fezleke hazırlandı. Tüm bunlar için ne diyorsunuz?
Tabii ki biz öncelikle hazırlanan bu fezlekenin gerçekten de hukuki olmaktan ziyade siyasi bir saik ile hareket edildiği düşüncesindeyiz. Neden? Çünkü son dönem gerçekten de H D P'ye yönelik, Kürt siyasetine yönelik e, opera, yapılan operasyona bakıldığı zaman e, gerçekten de hukuki olmaktan ziyade tamamının siyasi yaklaşımla e, yapılmasından kaynaklı artık nereden ne bulurum misali bugün Osman Baydemir hakkında hazırlanan fezlekenin de böyle olduğunu düşünüyoruz. Bu olmakla birlikte aynı zamanda Alevilere de bir mesaj var aslında. Çünkü Alevi inancı takdir edersin sistem tarafından tanınmıyor. Alevilerin ibadethanesi olan şu an içinde bulunduğumuz bu mekan da yine sistem tarafından bir inanç olmasına rağmen, bir ibadethane olmasına rağmen ve böyle bir geçmişin olmasına rağmen maalesef devlet anlayışı hala ibadethane olarak tanımamakta. Dolayısıyla Diyarbakır'ın ilk cemevi olan bu bina, ilk cemevi olan bina yirmi beş Aralık iki bin on bir tarihinde faaliyete geçti. Açılış, büyük bir açılış gerçekleştirildi. Akabinde e, tabii ki yasal statüye sahip olmadan dolayı derneğe bağlı olarak faaliyet yapması gerekiyordu. Yani yasal zemine uygun bir şekilde. Yani neticede yapılan görüşmeler sonucu Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi iki bin on iki Şubat ayında e, bir meclis kararı aldı. Hem cemevinin tahsisi hem de protokol yapma konusunda o zamanın Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Baydemir'e yetki verildi. Verilen bu yetkiye istinaden Bizim kurumla Büyükşehir Belediyesi arasında bahse konu, fezlekeye konu dokuz maddeli bir protokol hazırlandı. Protokolün sekizinci maddesi ise az önce siz de ifade ettiniz. Yani gayet olağan bir şey. Bunun neresine laikliğe aykırı var, bu anlaşılmaz bir şey. Hatta son derece de e, komik bir şey olduğunu düşünüyoruz. Çünkü takdir edersiniz ki bu ülkede e, laikliğin olmamasından kaynaklı, laikliğin gerçekten de anayasada geçtiği şekilde uygulanmamasından kaynaklı en çok mağdur olan da maalesef inancı, ibadethanesi tanınmayan Alevilerdir. Dolayısıyla yıllardır Aleviler laiklik konusunda, demokratik cumhuriyet konusunda birçok mücadele etmişler ve halen de mücadelemiz devam ediyor. Ve Alevi hukukunda olan bir şey, ceme, ceme gidilecek ve iki taraf sözleşme yapıyor. Eğer diyor ki bu sözleşmede bir sıkıntı olmadığı halinde nasıl ki oturursunuz bir sorunu önce e, mülakatla çözersiniz. Çözüm olmaması halinde nihai merciye karar verir. Burada bir öneri var. Cem'e gidiyor. İbadethane olarak Alevilerin cemevi var mı? Var. E, cem ibad, ibadetin adı cem mi? Cem. Takdir edersiniz ki Aleviler geçmişte hiçbir zaman devletin mahkemesiyle uğraşmamışlardır. Sonraları altmışlı yetmişli yıllara kadar kendi aralarında çözmüşlerdir. Cem'e gitmek istiyor. Çünkü
Peki bu nasıl laikliğe aykırı oluyor? Yani bu nasıl?
yani onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi toplum hukuku dediğimiz bir hukuk var mı? Nihayetinde yani bir avukat olarak bunu söylüyorum. Diyor ki hakimler karar verirken gücünü anayasadan, yasadan, toplumun örf ve adetinden, yani teamül hukuku dediğimiz hukuktan ve en son aşamada vicdani kanaatına göre karar verir. Şimdi siz örf ve adeti bir dayanak olarak hakimliğe vermiş misiniz? Vermişsiniz. Peki Alevilerin bu kültürü örf ve adet sayılmıyor mu? Ama böyle bir örf ve adet var. Tamamen yani burada e, Alevilere aslında olan e, tanımamazlık, Alevileri ötekileştirme, Kürt siyasetini ötekileştirme bağlamında böylesi gerçekten sebepsiz, mesnetsiz, dayanağı olmayan bir fezleke. Yani şimdi laikliğe karşı eylem ve harekete bulunmak için gerçek anlamda e, buna uygun bir takım eylemleriniz olması lazım. Bir takım somut unsur olması lazım. Ama gelin görün ki şimdi en çok da laikliğin gelmesini isteyen Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi eski başkanı Sayın Osman Baydemir ve bizim kurum nasıl oluyor da yani sanki teokratik bir zihniyetle hareket ettiğimiz kanısıyla böyle bir sözleşme yapılıyor.
Aslında bu şey de değil mi? Yani Osman Baydemir hakkında hazırlanan fezleke üzerinden e, Pir Sultan Abdal Derneği'ne veya Cem Evi'ne bir mesaj mı?
Biz de öyle düşünüyoruz. Geçen hafta sonu Ankara'da bizim Alevi kurumlarının ortak bir toplantısı vardı. Orada yeterince bir değerlendirme de yapıldı. Yakın zamanda zaten bizim e, mecliste faaliyet gösteren işte kurumumuzun eski genel başkanları var, milletvekilleri de paylaşıldı. Dün de bu konuda bizim Pir Sultan eski genel başkanı Sayın H D P milletvekili Müslüm Doğan da bir açıklama yaptı. Bu aynı zamanda bir dolaylı mesajdır.
Yani geldiğimiz süreçte, içinde bulunduğumuz bu süreçte devletin gerçekten de bakış açısı Alevilere karşı değişmemiştir. Gelenekçi devlet politikası gittikçe daha sert bir şekilde devam etmektedir. Bu aynı zamanda yani bakın tedbirinizi alın. Çünkü niye Aleviler en çok hayrı isteyen kesimlerdir. Bakınız Alevilerin bulunduğu yerleşim alanına bakın, bulunduğu mahallelere bakın. yüzde doksanın üstü hayır çıkmıştır. Yani halen ıı, Aleviler, Alevi kurumları bağımsız bir şekilde demokratik mücadelesi vermektedir ve kendi geleneklerine, kendi örf adetlerine, kendi kültürüne sahip çıkma konusu mücadelesini vermektedirler. Bu aynı zamanda yani bakın dikkat edin kendinize, biz her an size de istediği müdahale edebiliriz. Ama e, e, bu tür şeyleri biz her zaman sonuçsuz çıkaracağız, boşa çıkartacağız. Biz yıllardır yani her türlü müdahale yapıldı ama Alevi kamuoyu, Alevi kitlesi her şeye rağmen kendi kültürünü, kendi sözlü kültürünü, ibadet kültürünü, ibadethanesini her şeye rağmen en azından ayakta durmasını sağlayabildi. Dolayısıyla yani e, bundan sonraki süreçte bize gelecek müdahalede bile e, biz buna boyun eğmeyeceğimizi ve e, bu konuda duyarlı sergileyen, gerçekten de o dönemin koşullarında Alevilerle bir birlikte hareket ederek nihayetinde e, Aleviler de bu kentte yaşıyor. Bir kamu kurumu olan belediyenin hizmetinden eşit yararlanma hakkı var. Anayasayla güvence altına alınmış. Belediye kamu hizmetini verirken e, yurttaşlar arasında ayrım gözetmeksizin bu hizmeti sunmak zorunda. Çünkü bir vatandaşsınız, siz bu kentte yaşıyorsunuz. Nasıl ki cami ve kiliselere eşit hizmet yapıyorsa, Alevilerin temel ibadet, ibadet merkezi olan cemevine de bu tür hizmetlerin yapılması anayasanın eşitlik ilkesine aykırı olmadığı gibi laiklik ilkesine aykırı olmadığı düşünmekte, düşünmekteyiz. Şayet siz laikliğe aykırı arıyorsanız açınız. Anayasanın yirmi dördüncü maddesine bakınız. Anayasanın yirmi dördüncü maddesine geçer? E, din ve vicdan özgürlüğü. Son fıkrasına bakınız. Devlet kurumlarında e, ilk öğretimde zorunlu ders uygulaması var. Peki bu laikliğe aykırı değil midir? Bu yetmezmiş gibi iki bin on ikide çıkartılan bir yasa vardı. dört artı dört artı dört artı sistemi. Daha da karmaşık bir hale getirmiş ve açık bir şekilde gözümüzün içine baka baka laikliğe aykırı olduğunu gördüğümüz halde Cumhuriyet Savcıları bu anlamda harekete geçmiyor. Keza yine Diyanet İşleri Başkanlığı. Diyanet İşleri Başkanlığı sözüm ona yani tüm yurttaşlara eşit mesafede olacak ve dinleri güvence altına alabilecek, farklı inançları güvence altına alabilecek bir kurum olarak anayasada bulunmasına rağmen ama bugünkü pratiğine baktığımız zaman bırakınız siyasallaşmış bir Diyanet İşleri Başkanlığı var ve tümden yapmış olduğu çalışmalar, vermiş olduğu hizmet sadece Türk Sünni ekseni hizmet vermesi kaynaklı tümden laikliğe aykırı bir durum var ortada. Buna müdahale edilmiyor, bu laikliğe aykırı sayılmıyor. Ama burada vatandaşa yani sunması gereken bir hizmet sunulduğundan dolayı laikliğe aykırı sayılması gerçekten de bir ayrımcılıktır. Yok saymadır, ötekileştirme olduğunu düşünmekteyiz yani.
Peki daha önce e, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi ile ilişkiler gayet iyiydi. İşte bu binayı da yine on yıl önce Büyükşehir Belediyesi tahsis etti.
Kayyumlar belediyeye atandıktan sonra belirli bir şu andaki diyaloglar nasıl?
Evet. Mes-
Yaşadığınız sıkıntılar var mı?
Yani şu an ilişkilerimiz e, hemen hemen yok düzeyde diyebiliriz. Mesafeliyiz. E, onlardan taraf e, bize fiili bir müdahale gelmedi. Ama şunu da net görebiliyoruz. Şu an Osman Baydemir hakkında bu fezleke düzenlenmişse bizim orada cemevi dosyamız incelenmiş demektir. Yani cemevi dosyasının incelendiği açık ve nettir yani.
Hmm.
Aksi halde bu fezleke düzenlenmezdi. Şimdi Baydemir'e karşı böyle bir Alevilik üzerinden bir yaklaşımla bir fezleke düzenlenmişse açık söylemek gerekirse biz e, müdahale de bekliyoruz. Yani bu aşamadan sonra bir müdahale de bekliyoruz ve buna hazırlıklıyız. Dolayısıyla yakın zamanda mesela yani biz yani hemen hemen bir yıldır yani on bir yıl kadar olmasa bile yedi sekiz aydır kayyumla yönetiliyor.
Neler değişti?
Hiçbir ilişkimiz yok. Ama eskiden böyle değil. Her türlü mesela etkinlikler konusunda e, birlikte çalışmalarımız oldu, destekleri olurdu. Nihayetinde bir belediyenin destek sunması gayet olağan bir şeydir. Bir kültür merkezidir nihayetinde burası. Ee, yakın zamanda mesela e, belediye tarafından bize bir e, tebligat geldi. Bu tebligatta yine bu protokolün dördüncü maddesine atıf yaparak dedi ki yani on iki, on yedi Haziran iki bin on iki tarihli protokolün dördüncü maddesine siz diyor şey taahhüdünde bulunmuşsunuz. Doğalgaz, su ve elektrik abonelikleriyle ilgili e, kendi üzerinize alma, alınması taahhüdünde bulunmuşsunuz. E, henüz bunları almadınız. İşte borçlarınız olduğu tespit edilmiştir. E, bu derhal aboneliklerini alınması ve bir hafta süre vermişlerdi. Bir hafta süre vermişlerdi. Aksi halde sözleşmenin yok sayılacağı. Bu mesajdır aynı zamanda.
Daha önceki sözleşmede elektrik ve su belediye mi karşılıyordu?
Biz e, elektriği biz ödemiyoruz zaten.
Öyle mi?
Su, suyu belediye karşılıyor ki her yerde belediyeler karşılıyor.
Hı hı.
Yani bu sadece şu an bize gelen tebliğata yani su, su aboneliğini alacaksınız ve ödemesini yapacaksınız.
Ama şu anda size gelen şeyde
Kayyumun yaklaşımı budur. Ee, tabii ki bu bir buçuk iki ay kadar gelen bir tebliğatı. Biz bunu dikkate almadık. Biz e, kamu hizmetine yararlanmak istiyoruz. Nasıl ki camiler, kiliseler e, bir ibadet merkezi sayılıp ve e, bunların doğal gaz ödemesi, elektrik faturası ve su faturası e, kurum tarafından karşılanıyorsa cemevlerinin de bu bağlamda masraflarının karşılaması gerek düşünen hareketle biz bunu dikkate almadık.
karşılamasını.
Yapabiliyorlarsa yapsınlar yani. Yolları açık olsun diye. Ne diyeyim yani. Yani sözleşme işte feshedilecektir. E, müdahale yani anlamda bir yaklaşımla bir yazıyla gelmişler. E, şu an için bu fezlekeden sonra ne olacak açıkçası hep beraber görüp bekleyeceğiz yani. Demir e, olması gereken bir hukuku yapmıştır. E, bu konuda Alevilere karşı olan duyarlılıktan dolayı biz kendisine takdiriyoruz. Yalnız bırakmayacağımızı, birlikte hareket edeceğimizi, her daim biz Osman Baydemir'in yanında olduğumuzu, onun işlediği suça eğer varsa biz de ortak olduğumuzu buradan ifade etmek istiyoruz yani. Bu bir suçsa bu suça biz de ortağız.
Teşekkür.
İmzamız da var yani.
Teşekkür. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Kolay gelsin.
Tamam mıyız?